Hello everyone, I hope everything is okay in your life. And today we are in the unit three in the kitchen. But first we are with Deniz teacher. Hi Deniz teacher.
Aa, merhabalar hocam, nasılsınız?
<laughs> İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Bugün konuk olarak sizi seçtim çünkü duydum ki yemek yemeyi çok seviyormuşsunuz Deniz hocam.
Çok değil hocam, fazlasıyla çok.
Fazlasıyla çok.
Evet.
Peki. O zaman ünitemizin adını da biliyorsunuzdur. In the kitchen. Yani ne olabilir bu Deniz hocam?
In the kitchen. Ee, kitchen mutfak, mutfakla ilgili.
Evet, mutfakta. Evet, bol bol yemek soruları çözeceğiz. Biraz sizin için eziyet edici olabilir bol bol yemek resimleri göreceğiniz için ama yapacak bir şey yok artık. Evet Deniz Hocam, size derse başlamadan önce kitchen tools yani mutfak araçlarını göndermiştim maili. Biraz çalışabildiniz mi?
Evet evet olabildiğince çalışmaya çalıştım ve <laughs> aynı zamanda da yemek yemeye devam ettim.
Ee, tabii ki yemek yerken de çalışmak ayrı bir güzel olur. Ee, çalışıp çalışmadığını tabii ki Deniz Hoca'nın ölçeceğiz birazdan. Tabii ki tüm hocalarımıza yaptığımız gibi. Şimdi şöyle bir tekrar edelim yine Deniz Hocam size yardımcı olmak adına.
Tabii ki.
Baking tray, fırın tepsisi.
Evet.
Zaten bake fırında pişirmek, o da oradan geliyor.
Hı hı.
Bowl dediğimiz kase. Fork, çatal. E, çatal mı kaşık mı hocam daha çok tercih edersiniz?
Ee, değişiyor yemeğin türüne göre.
Çorbayı da e, çatalla içecek değilsiniz değil mi? Doğru.
Aa, e, evet.
Freezer dediğimiz şey dondurucu. Knife, bıçak. Oven, fırın. Oven fırın ama mesela bake de karşımıza çıktığımızda o fırında pişirmek artık fiil olacak. Frying pan kızartma tavası. Fry zaten yağda kızartmak demekti.
Evet.
Oradan geliyor. Plate tabak.
Tabak.
Saucepan direkt tencere. Hani bunu sos tavası olarak çeviren öğrencilerim olabilir. Direkt tencere diye alacağım. Refrigerator, refrigerator or fridge dediğimiz buzdolabı. Freezer'la biraz farklı. Peki, tablespoon yemek kaşığı.
Yemek kaşığı.
Adı üstünde zaten hani masa kaşığı da diyebiliriz ama tabii yemek kaşığı diye çeviriyoruz.
Hı hı.
Teaspoon dediğimizde çay kaşığı. Tea zaten ne demek?
Ee, çay demek.
Çay demek.
Evet.
Grater, rende. Grate rendelemek, grater rende oradan geliyor. Tin opener konserve açacağı. Stove ya da cooker dediğimiz şey direkt ocağın kendisi. Glass zaten bardak.
Bardak.
A glass of water dersem hocam ne oluyor?
Ee, biraz su.
A glass of water.
Ha, biraz bardak.
Bir bardak su.
Bir bardak.
Güzel hocam, olacak. Mug dediğimiz kupa. Kahveyi genelde kupada tercih ediyoruz.
Evet.
Cup dediğimizde fincan.
Fincan.
Mixer zaten mikser diye Türkçe'ye de geçmiş.
Mixer. Evet, karıştırmak, karıştırıcı.
Hı hı. Rolling pin dediğimiz oklava.
Oklava.
Evet, biz Türkler çok kullanıyoruz hamur işi sevdiğimiz için. Peeler kabuk soyucu. Peel zaten soymak, yine o fiilden geliyor bu da, tıpkı grate gibi.
Hı hı.
Cake pan pasta kalıbı dediğimiz, kek yaptığımız.
Evet.
Strainer süzgeç. Makarna yapar mısın hocam?
Ee, makarna evet fazlasıyla.
Evet. Süzgeci de o zaman çok kullanıyorsun hayatında hocam.
Kesinlikle evet.
Dishwasher dediğimizde bulaşık makinesi. Dish'in birçok anlamı var. Bu ünitede biz dish'in yemek anlamına geldiğini göreceğiz. Tabak anlamına geldiğini göreceğiz. Bir de bulaşık anlamına geldiğini göreceğiz. Dishwasher burada bulaşık, yani bulaşık makinesi.
E, peki e, onun hangi hangi kelimede hangi anlama geldiğini
Evet, bu sorunun geleceğini bekliyordum. Context hocam, yani konu.
context konu.
Konudan anlarız. Orada bulaşık mı diyor, yemek mi diyor, değil mi hocam?
Hmm.
Gelelim şimdi preparation dediğimiz hazırlık aşamasında neler yapıyoruz ona bakalım. Cut ne demek hocam?
E, kesmek,
Evet, kesmek. Slice,
e, dilimlemek,
dilimlemek. Peel, soymak.
soymak, chop'ta e, doğramak,
Chop, doğramak. Mash dediğimiz,
e, ezmek,
evet, ezmek. Crack dediğimiz yumurtayı ne yaparız?
e, kırarız,
Evet, kırmak. Grate dediğimiz zaten resimden de anlaş-, anlaşılacağı üzere rende.
rendelemek,
Melt dediğimiz
aa, eritmek, evet.
eritmek hocam. Evet, melt the butter mesela, yağı eritmek.
Hı hı.
Stir dediğimiz
Karıştırmak,
karıştır, ha, karıştırmak. Mix yine aynı şekilde karıştırmak.
mix, evet, karıştırmak.
Şimdi burada bir duralım. Neden? İkisini öğrencilerimiz karıştırabiliyor bazen hocam. Senin de karıştırmaman için var mı bir fikrin ikisinin arasındaki farkla ilgili?
Ee, bildiğim kadarıyla şöyle bir şey diyebilirim. Stir normal karıştırmak da bildiğimiz karıştırmak ama mix'te sanırım birden fazla şeyi mi ekliyoruz?
Bravo hocam, harikasın. Stir dediğimde çorbayı şöyle bir çeviriyorum, karıştırıyorum.
Evet. Hı hı.
Mix dediğimde birden çok malzemem var. Malzeme demişken hocam önemli bir kelime. Ne demekti malzeme? Hemen şuraya bir hatırlamış olalım. Ingredients, malzemeler. Önemli bir kelime üniteyle alakalı.
Ingredients.
Pour dediğimiz ne olabilir?
Pour, dök.
Dökmek. Hani sütü içine döküyor mesela burada.
Bu bir de sanki e, fakir anlamında da kullanılıyor muydu? Poor.
Evet, e, ama o iki oyla hocam.
Yok. Ha öyle miydi?
Evet, iki oyla o.
Hmm.
Poor, o fakir. Knead dediğimiz yoğurmak.
E, yoğurmak.
Evet, bunlar hazırlık aşamasında yaptıklarımız. İşte patatesi mesela önce e, kestik, sonra doğradık gibi gibi, sonra tavada yağı erittik. Bunları hep orada kullanacağız bu kelimeleri. Bir de cooking methods dediğimiz pişirme yöntemleri var hocam. Hani sağlıklı olanlar var, zararlı olanlar var.
Hı hı. Evet.
Örneğin steam bu sağlıklılardan biri. Ne demek steam?
E, steam
Buharda pişirmek hocam.
buharda pişirmek.
Hı hı. Grill dediğimiz bizim en sevdiğimiz.
En sevdiğimiz e, ızgara.
Hı hı. Biz Türkler ne yaparız?
Iz, evet.
Bol bol cızbız mangal değil mi?
Kesinlikle.
İşte onun adı grill.
Grill.
Roast dediğimizde
Roast e,
Aslında bu da fırın gibi ama hani böyle daha çok nasıl diyelim ateşte pişirmek.
Ateşte pişirmek.
Evet. Ee, nasıl yani hocam ateşte pişirmek derken Kemal Sunal'ın bir filmi vardı hocam. Hani böyle ekmek banıyordu tavuk dönerken hatırladın mı?
Hangisiydi? Aa, evet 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 hatırladım.
Ha, o işte pişen tavuk roast oluyor orada.
Hı hı. Aa,
Roast dediğinde o sahne gelir mi aklına?
kesinlikle.
Tamam, süper. Fry ne olabilir sence hocam? Hani az önce fried vardı.
Ee, fry
Ne demiştik ona?
ee, kızartma demiştik.
Kızartmak, evet.
Evet, hatırladım.
Nerede kızartmak?
Kızartma.
Yağda. Bu zararlı değil mi? Bu zararlı bir şey. Daha çok steam ya da roast birazcık daha e, sağlıklı diyebiliriz.
Evet. Steam roast. Hı hı. Evet.
Bake dediğimiz de aynı şekilde.
Ee, fırınlamak.
Evet, fırında pişirmek ve boil en sağlıklısı.
Fırında pişirmek.
Yumurta ne yapıyor burada?
E, haşlıyoruz.
Evet, boil da haşlamak. Bravo hocam. Kelimelerimiz e, totalde böyle. Şimdi bakalım ne varmış burada. Hmm. Burada da sweet dediğimiz, salty dediğimiz, tasty dediğimiz acaba bunlar ne hocam?
Ee, sanırım tatları.
Tastes yani bravo hocam. Aynen. Sweet dediğimizde burada bir baklava var.
Evet, bu biraz tatlı.
Tabii ki bu evet tatlı. Salty dediğimiz bol bol ne yapıyor?
Ee, Bol bol e, tuzluyor.
Tuzluyor.
Evet.
Evet, tuz döküyor. Zararlı değil mi? Çok tuz tüketmememiz lazım.
Evet evet. Kesinlikle evet.
Tasty tabii ki lezzetli.
Lezzetli.
E, bunun sinonimini yazmak istiyorum. Sinonim, antonim bu yıl çok önemli Deniz Hocam. Yani eş anlamlısı. Delicious.
Delicious. Evet, ben de onu soracaktım.
Aha.
Delicious değil miydi diye.
Bravo hocam. Var bir şeyler. Bravo hocam. Bilginiz var. Delicious, tasty, yummy üçü de lezzetli anlamına geliyor. Peki spicy ne olabilir? Biz çok severiz spicy yemek.
Spice. Baharatlı.
Evet, baharatlı, süper.
Evet, çok. Hı hı.
Sour ne olabilir? Limondan ekşi.
Ekşi.
Bitter.
E, çikolata ya da acı.
Bitter çikolata çok yiyemiyorum. Acı geliyor bana Deniz Hocam.
Aa, oradan geliyor.
Evet, bitter oradan geliyor, acıdan.
Anladım.
Milky, milk nedir hocam?
E, süt.
Evet, o da sütlü.
Sütlü.
Greasy dediğimizde yağlı.
Yağlı.
E, neler yağlı olur mesela?
Hı hı.
Fried olanlar değil mi? Yağda kızarmış olanlar greasy olur.
Evet.
Güzel hocam, devam edelim. Ne geliyor? Tabii ki. Bakalım ne kadar aklımızda kaldı hocam öğrendiklerimiz.
Hmm.
Kelime çalışalım birazcık. Peki, şimdi birlikte seçelim. Slice neydi hocam?
E, slice
İlk çalışma kağıdımızda vardı. Bakalım hatırlıyor musunuz?
hmm, doğramak mıydı acaba? Evet.
Dilimlemek.
Dilimlemek.
Slice dilimlemek.
Aa, evet evet evet.
Evet. Add ne olabilir?
Et e, eklemek.
Bravo. Eklemek yani şurada. E D. Süper. Bake neydi?
E, bake
Az önce yapmıştık hocam.
Hmm, fırında pişirmek.
Bravo size. Boil. Hani yumurta ne oluyordu?
Eee, yumurtayı pişir eee, kaynatıyoruz.
Evet, kaynatıyoruz.
Kaynamak.
Süper. Chop dediğimde de soğanları ne yaparım?
Eee, çok Aa, doğruyoruz, evet, doğrarız.
Evet, chop doğramak.
Hı hı.
Cook zaten ünitemizin adı gibi bir şey.
Cook e, pişirmek, yemek yapmak,
Evet, yemek yapmak, pişirmek. D ile eşleştirdik ve cover dediğimizde evet, üzerini kaplamak, örtmek.
örtmek.
Hani e, hamuru yoğurduk mesela, cover it der.
Hı hı.
Öyle paragraflarda karşımıza çıkacak. Peki gelelim part ikiye. Dice dediğimde de aslında hocam e, karşımıza çıkmadı az önce ama şöyle bir ipucu vereyim. Chop'a benziyor. Hani doğramak değil de
E, küp küp doğramak.
evet, bunu G yazalım yanına.
Hmm.
Fry neydi hocam? Daha rahat hatırlarsın bunu.
E, fry bir saniye lütfen. Kızartmak, evet.
Evet, fried demiştik ya, kızarmış.
Hı hı.
Grill en sevdiğimizdi.
Grill e, ızgara.
Evet, mangal, cızbız.
Hı hı.
Mash dediğimiz, mashed potato dersem mesela ne olur?
Mash.
Patatesleri ne yaparız?
E, patı, patatesleri püre haline getiririz ve ezeriz.
Evet, ezeriz.
Hı hı.
Bravo hocam. Mix.
Mix karıştırmak.
Karıştırmak. Bravo. Peel.
E, peel
Peel the potatoes before mashing it mesela.
e, kabuğunu soymak.
Evet, bravo ve pour için ne kaldı?
E, pour için dökmek kaldı.
Dökmek.
Evet.
Peki devam edelim. Part üçteyiz hocam. Knead dediğimiz hani biz e, hamur işlerini çok severdik. Yani knead ne oluyor?
E, yoğurmak
Evet, yoğurmak neredeymiş?
G'de.
G ile eşleştirelim. Put, e, içine bir şey ne yap deriz?
E, pot put koy, koyarız.
Koy deriz. Evet, put koymak.
Hı hı.
Melt the butter vardı az önce hocam.
Melt the butter.
Yağı ne yap?
Yağı süzeriz. Evet, süzmek.
Eritmek. Yağı eritiriz.
Eritmek mi?
Süzer miyiz yağı?
Aa, aa çok pardon.
Değil mi? <laughs> Whisk dediğimiz yumurtaları daha çok böyle whisk yaparız.
Çırparız, çırparız.
Evet, çırpmak neredeymiş? F'deymiş.
F'de, evet.
Drain dediğimde de makarnayı haşladın, ne yapacaksın hocam?
Drain e, makarnayı süzeriz.
Evet, süzmek, süzeceğiz.
Hı hı.
Yemek yapıyor musun hocam?
Aa, yemek yapıyor muyum?
Yoksa anneniz mi yapıyor hep?
Gibi, evet.
Ee, yapmayın hocam. Biraz mutfağa gidin. Artık mutfak ünitesindeyiz.
Ben mutfağın sadece yemek kısmı ile ilgilenirim hocam.
Tamam mı?
Yani yapmak kısmı değil de
Anladım. Belli oluyor hocam. Evet. Roll dediğimizde evet ve grate'te de ne kaldı?
roll, e, yuvarlamak, rendelemek.
Rendelemek. Geldim. Part dörtteyim. Steam neydi? Faydalı, hani sağlıklı bir pişirme yöntemiydi.
Ee, evet evet hatırlar gibiyim. Ee, buğulamak, buğulamak evet.
A. Buğulamak, buharda pişirmek, sebzeleri özellikle.
Hı hı.
Sprinkle dediğimde böyle tuzu falan ne yaparız böyle? Sprinkle.
Serperiz, serpiştiririz.
Evet, serpmek, serpiştirmek. Stir dediğimizde çorbayı ne yapıyorduk?
Ee, karıştırıyorduk. Hı hı.
Evet, kaşıkla karıştırıyorduk. F ile eşleştirdik.
Hatta bunu mixle ayırmıştık bir örnekle.
Evet, karıştırmayacaktık. Harikasın hocam, güzel. Roast dediğimde aklıma hangi sahne gelecekti?
Ee, Roast ee, şey gelecekti. Kemal Sunal'ın filmindeki ee,
Evet. Ne yapacağız yani?
fırında kızartmak.
Fırında kızartacağız.
Evet.
Süper. Serve dediğimiz adı üstünde.
Serve, servis etmek.
Bravo ve heat dediğimizde
Ee, heat
örneğin heat the oven uh, before putting the um, cake in it. Keki içine koymadan önce fırını ne yaparız?
e, fırını ısıtırız.
Evet, ısıtırız.
Evet.
Heat dediğimiz ısıtmak ve crack dediğimizde neydi?
Ee, kırmak.
Yumurtayı kırmak. O da C'de.
Evet.
Biraz zorlandın hocam sanki. Gönderdiğim notlarla çalışılmamış hocam.
Hmm, biraz evet, daha çok yemek kısmıyla.
Bakalım. Evet, son kelime çalışmamızda birlikteyiz hocam. Rinse dediğimizde hangisi olabilir rinse?
Rinse.
Evet, böyle pirinci özellikle pişirmeden önce, pilav yapmadan önce suyun altında ne yaparız?
Ee, durularız evet.
Evet, durularız.
Hı hı.
Squeeze dediğimde limonu böyle sıkarız.
Sıkarız. Hı hı.
Neredeymiş? E'deymiş. Season ne olabilir?
Season yani film izlerim orada sezon olur ama
Sezon. <laughs> Evet, o anlamı var hocam ama season bu ünitede karşımıza baharat, çeşni olarak gelecek.
baharat. Hmm.
Pasta ne demek hocam?
Pasta e, makarna demek.
Heh, evet, make pasta dediğimde
Make e, make zaten yapmak anlamına geliyor. Evet, makarna yapmak.
bravo, makarna yapmak. Pastayı normal bildiğimiz pastayla asla karıştırmıyoruz hocam.
Evet.
Put salt dediğimiz salt neydi?
E, put e, önce ben put'u düşüneyim. Put koymaktı.
Evet, o zaman bravo hocam.
E, put salt tuz koymak. Evet.
Spread böyle mesela ekmeğe neyi süreriz böyle, değil mi?
E, evet ya.
Genelde yağ, bal. O zaman spread neredeymiş? Üzerine sürmek, yaymak.
Üzerine sürmek, yaymak.
Evet. Ve graduate de evet.
Mezun olmak. Ama bunun e, konumuzdaki şeyini ben anlamadım.
Ee, şöyle olacak hocam. E, graduate mesela cooking class'tan, bir pişirme sınıfından mezun olma şeklinde karşıma çıkacak.
He, anladım.
Gelelim part altıya. Recipe dediğimiz çok önemli kelimelerden yine hocam. Bir yemeğin nesidir? Bana neyini ver derim çok beğendiysem o yemeğin
E, tarifini.
tarifini derim. Nerede tarif hocam? Göremiyorum. Ee, aslında son aşama adım değil. Hangisini seçelim?
Malzemeler.
Şu mu acaba? Bu olabilir. Bir kalsın.
Taktik, ipucu tüyo.
Evet, mutlaka budur.
Tamam.
Ingredients neydi? En başta yazmıştım çok önemli diye.
O şeydi. E, içindekiler malzemelerdi.
Evet, yani F ile eşleştirdik. Tip dediğimi bilebilirsin.
Tip, e, taktik, tüyo Aslında belli de olabilir.
Türkçe'de de kullanıyoruz. Evet, aslında evet bu B oldu. O yüzden eşleştirmedim. Bakalım ne kalacak ona en son. First step.
First step. E, ilk adım, ilk aşama.
Evet, bravo.
Ha, ilk
Last step dediğimde son.
e, last zaten son. Son aşama.
Son aşama, son adım. Step zaten adım demekti.
Hı hı.
First dediğimde ilk, last dediğimde son.
Son.
Dish dediğim,
Ee, bunu hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hmm, Biraz heyecanlıyım aslında. Ondan dolayı.
evet hani birkaç tane anlamı olacak demiştim. Hem yemek, hem tabak, hem bulaşık demiştim.
Evet evet. Yemek hem deli deli. E, aa, evet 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 evet.
Yemek burada. Cuisine dediğimde mutfak kültürü.
Ee, mutfak.
Şu son aşamayı iki kez yazmışız galiba. O yüzden bunu bulamadık.
Hmm,
Recipe tarif demek çok önemli.
tarif.
Bunu yazmış olalım böyle.
Recipe.
Ünitenin önemli kelimelerindendir hocam. Gelelim traditional.
Traditional geleneksel.
Evet, bravo hocam. Geleneksel. Spicy,
E, spicy baharatlı.
baharatlı. Delicious.
Just hmm, tasty, yummy, lezzetli.
Hmm. Yummy sinonimlerini de yazmışız. Güzel.
Evet.
Well known.
Well known.
Hı hı.
Hmm, known bilmek, iyi bilinen.
Know'dan geliyor. Evet, o zaman well known da iyi bilinen.
Hmm.
Yani deriz ya mesela Adana is well known for kebap. Yani Adana bilinir.
Adana kebabıyla bilinir.
Kebabıyla meşhur. Sour neydi hani?
Ee, sour
Hmm, böyle. Herkes yiyemez sour.
ekşi,
Evet, ekşi. Salty.
salty, e, ba, e, tuz, tuz atıyorduk evet.
Ne atıyorduk? Tuz. Evet, salty de tuzlu.
Hı hı.
Worth trying. Try'ı bilirsin hocam.
Try, e, denemek anlamına gelir.
Evet, worth trying.
O zaman denemeye değer.
Denemeye değer. Worth zaten değer demek.
Hı hı.
Ve fatty.
Fatty yağlı.
Evet.
Aslında fat sa- sanki biraz vücut olarak evet.
Evet, şişman diyoruz fat'e biz.
Hı hı.
Fatty dediğimde yani kilo aldıran yağlı bir şey.
Yağlı.
Yağlı bir de greasy vardı ilk sayfada hocam. Sinonimi hatırlayabildin mi? Yani greasy ve fatty'ye ben sinonim diyebiliyorum.
Hmm, evet.
Geldim son alıştırmama hocam. Bitti. Az kaldı. Bowl ne demekti?
Ee, bowl e, tabağın içine koyarız.
Neyin içine koyarım hazırladıklarımı? Ee, tabak değil de daha çok
Ee,
vermemiş miyiz burada? Bakalım. Kase.
kaseye.
Evet, bowl kase. Güzel. Baking tray neydi?
Bake, bake zaten e, hatırladığım kadarıyla fırındı.
Bake'den geliyordu. Evet.
E, fırın tepsisi.
Evet, bravo. Fork dediğim, hani yemeği neyle yersiniz diye sormuştum.
Fork e, kaşık ya da çatal.
Çatal. Spoon, az önce söylediğiniz kaşık buradaymış.
Spoon. Aa, evet bu kaşık.
Knife dediğimizde bıçak.
Knife e, bıçak.
Pan,
Pan hmm, tava.
tava. Hatta frying pan vardı. Kızartma tavası.
Aa, evet evet. Hı hı.
Oven,
Oven Ee, bake.
Bake yaparım ben oven'da. Yani ne yaparım?
Ee, ne yaparız? Fırın. Aa, evet, evet, evet.
Pişiririm, fırında pişiririm oven. Strainer dediğimde
Strainer.
evet, süzgeç.
Süzgeçten geçiririz.
Hı hı.
Evet.
Ve plate de tabii ki tabak.
Plate, tabak.
Biraz zorlandın hocam sanki.
Evet.
Mailden gönderdiğim notlara biraz çalışılmamış. Evet, öğrencilerim de fark etti bence bunu. Biraz zorlandınız hocam. İkinci videomuzda biraz daha çalışarak gelmenizi istiyorum. Çünkü o zaman sorulara geçeceğim artık.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
O zaman öğrencilerime de söyleyeyim. İkinci videoya lütfen siz de çalışarak gelin. Birlikte soru çözelim. Tabii ilk önce Deniz Hoca'nın çalışması lazım. Bize yardımcı olması için.
Evet.
O zamana kadar see you, love you, take care.
Ee, görüşürüz arkadaşlar.